Trafik kazaları, özellikle ölümlü ve yaralamalı trafik kazaları gerçekleştiğinde bazı toplamamız gereken belgeler bulunuyor. Bunlar öncelikle kaza tespit tutanağı. Kaza tespit tutanağından yola çıkarak biz sizin kusur oranınızı tespit edebiliyoruz. Burada Karayolları Trafik Kanunu'na atıfta bulunuyor trafik polisleri ve biz oradan yaklaşık olarak kusur hesabı yapabiliyoruz. Sonrasında yine sizin e, tıbbi epikriz raporlarınız, bir hastaneye gidip oradan aldığınız epikriz raporlarınızdan da maluliyetiniz veya tabii ki e, istemediğimiz bir sonuç ama bir ölüm olduysa bu ölümde de e, sizin sağ kalan yakınlarınıza bakarak, onların yaşları, bakiye ömürlerine bakarak bir takım hesaplamalar yapıyoruz. E, Bu hesaplamalarda tabii ki gelir bazlı hesaplamalar oluyor. Sigorta şirketlerine başvuru yapılıyor. E, Burada da mutlaka başvuru yapılmalı. Burada biliyorum kaza geçirildiğinde önce canımızın derdinde oluyoruz. Bunları yapmak istemiyoruz. Bu işler para, pul işleri çok anlamsız geliyor o esnada. Ama inanın bana bu sizin hakkınız ve sonrasında muhakkak bu yola gideceksiniz. E, ve dolayısıyla bunu bir an evvel ehil kişiler yoluyla, kanalıyla yapmanız çok önemli. E, dolayısıyla burada e, bu teklifi, sigorta şirketlerinin vereceği bazı teklifler oluyor size ödeme yapabilmek adına. E, bu teklifleri denetleyebilmek için de aktüer bilirkişilerle çalışabilirsiniz. Ben de aktüerya bilirkişisi olarak çalışıyorum. Yani bu nedir? Hesap uzmanıdır. E, bütün ömür boyunca kazancınızı hesap ederek biz burada ne kadardan siz yoksun kaldığınızı hesaplıyoruz. E, dolayısıyla sigorta şirketinin tekliflerini de bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Bu şekilde.